Onur Koleji T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bir önceki biyoloji videomuzda canlılarda enerji dönüşümlerinden bahsetmeye başlamıştık. Bu videomuzda da son olarak arkadaşlar fermentasyondan bahsedip enerji dönüşümleriyle ilgili konuşacaklarımızı bitireceğiz. Evet, bakalım fermentasyon için neler söyleyeceğiz. Arkadaşlar fermentasyon tepkimeleri tabii ki ortamda oksijen olmadığı zaman gerçekleşiyordu. Öncelikle fermentasyonda iki evremiz var. Birincisi glikoliz evresi, diğeri de son ürün evresi dediğimiz evre. Yine oksijenli ve oksijensiz solunumda olduğu gibi glikoliz reaksiyonlarını göreceğiz sitoplazmada. Glikoz arkadaşlar öncelikle aktifleşmek için iki A T P e, kullanıyordu. Çünkü glikoz kararlı bir moleküldü ve reaksiyona girmek istemiyordu. Bu yüzden öncelikle onun aktivasyonu için iki A T P harcıyorduk ve daha sonra da üretiyoruz. E, glikolizde dört A T P üretiyoruz. Sonuç itibariyle kazancımız net iki A T P. Şunu unutmayalım. Fermentasyon tepkimelerinde üretip üretebileceğimiz tek A T P burada. Yani glikolizdeki bu iki A T P. Başka bir e, reaksiyon yok A T P üreteceğimiz. Aynı zamanda buradan iki tane de N A D H molekülünü indirgemiş olduk ve iki tane üç karbonlu piruvik asit oluşturduk. Eğer ortamda oksijen yoksa bu sefer son ürün evresi başlayacak arkadaşlar. Son ürün evresinin farklılık göstermesinin sebebi neydi? Canlıların farklı e, enzimlerle bu e, evreyi gerçekleştiriyor olması. İki tane fermentasyon şeklimiz var. Etil alkol fermentasyonu ve laktik asit fermentasyonu. Öncelikle etil alkol fermentasyonundan başlayalım. Arkadaşlar elimizde iki tane üç karbonlu piruvik asitle etil alkol fermentasyonu son ürün evresine başlıyoruz. iki piruvik asit üç karbonlu, iki asetaldehit iki karbonlu görüyorsunuz. Dolayısıyla piruvik asitten asetaldehite geçiş sırasında karbon kaybımız var. Bu karbon kaybını biz nasıl sağlıyorduk? Karbondioksit çıkışıyla. iki piruvat için burada iki tane karbondioksit çıkışı söz konusu oldu. Karbondioksit arkadaşlar ortamı asitleştirdiği için ortam pH'i etil alkol fermentasyonu sırasında düşüyor. E, iki tane asetaldehitimiz var. O da iki tane etil alkole dönüşüyor. Herhangi bir karbon değişimi yok. Fakat elimizde ne vardı? Glikolizde indirgediğimiz e, N A D molekülleri. Bu hidrojenleri bir yere vermek gerekiyor ki yeniden N A D'lar glikolize gidip gliko, glikolizde hidrojen bağlayıp onun devamlılığını sağlasın. Dolayısıyla buradaki hidrojenleri Ve elektronları asetaldehite veriyoruz. Yani son elektron alıcısı etil alkol fermentasyonunda asetaldehit. Ve bu N A D'lar yeniden glikolize dönerken biz iki tane etil alkol üretmiş oluyoruz. Bu etil alkol fermentasyonu hangi olaylara neden oluyor? E, mayalar ve bakteriler tarafından gerçekleştirilebiliyor. Hamurun, hamurun mayalanması sırasında o hamurun, e, hamurun şişmesini sağlayan gaz karbondioksit gazı, işte burada çıkan. Arpa suyundan bira, üzüm suyundan şarap eldesi gibi durumlarda yine etil alkol fermentasyonu kullanılıyor. Laktik asit fermentasyonunda ise arkadaşlar iki tane piruvik asit vardı elimizde üç karbonlu. Ee, yine onu iki tane laktik asite üç karbonlu dönüştürüyoruz. Demek ki herhangi bir karbondioksit çıkışımız söz konusu değil. Fakat elimizdeki N A D'ları ne yapmamız gerekiyor? Yükseltgenmemiz gerekiyor. Çünkü N A D molekülü yeniden glikolize geri dönmeli. Bu yüzden buradaki son elektron alıcımız, yani hidrojen ve elektron verdiğimiz son molekül piruvik asit. Laktik asit arkadaşlar yorgunluk ve uyku hissi veren bir moleküldür. İnsanda çizgili kas hücrelerinde ve yoğurt bakterilerinde gerçekleşiyor. Bu yüzden ayran içtiğimizde ya da yoğurt yediğimizde uykumuzun gelmesinin sebebi laktik asit miktarımızın kanımızda fazla olması. Devam edelim. Fermentasyonla ilgili konuştuklarımızı bir de sorular üzerinde değerlendirelim arkadaşlar. Etil alkol ve laktik asit fermentasyonu için durumlarından hangileri ortaktır demiş. Şimdi arkadaşlar karbondioksit çıkışı sadece etil alkol fermentasyonunda vardı. Çünkü etil alkol iki karbonlu, laktik asit üç. Etil alkolde karbon sayısı düşüyor. Ortam pH'inin düşmesi etil alkoldeki karbondioksitten dolayı var. Laktik asit de zaten kendisi asidik özellikte olduğu için ortam pH'ini düşürecek. Asetaldehit oluşumu, yani karbondioksit çıkışından dolayı bir ara bileşik oluşumu yalnızca etil alkolde vardı. Son elektron alıcısının piruvat olması laktik asitte vardı. Çünkü laktik asitte bir ara bileşik yoktu. üç karbonlu son ürün oluşması da sadece laktik asitte. Çünkü etil alkol iki karbonluydu. Dolayısıyla hangisi ortak oldu arkadaşlar? İkinci öncülümüz ortak oldu. Fermentasyon çeşitleriyle ilgili verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır demiş. Hamurun mayalanması etil alkol fermentasyonuna örnektir. Doğru. Çünkü hamurun kabarmasını sağlayan etil alkol fermentasyon sırasında ortaya çıkan karbondioksit. Laktik asit uyku ve yorgunluk hissi yaratıyordu. İşte bu yüzden ayran içtiğimizde ya da yoğurt yediğimizde uykumuz geliyordu. Son ürün evresindeki ürünlerin farklı olması canlıların enzimlerinin farklı olmasından kaynaklıydı. Glikoliz evresi sitoplazmada, son ürün evresi ise mitokondride gerçekleşir diyor. Bu yanlış arkadaşlar. Fermentasyonun tüm tepkimeleri sitoplazmada, yani mitokondri içerisine girmiyor. A T P yalnızca glikolizde substrat düzeyinde fosforilasyonla üretilen o iki A T P'dir demiştik. Bu da doğru. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneği oldu. Evet arkadaşlar, Ee, burada da videomuzu sonlandırıyoruz ve bu ana kadar dört tane videoda canlılarda enerji dönüşümleri konusunu konuştuk ve tamamladık. Diğer videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Kanalımızda beğenirseniz çok seviniriz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.